3 Aralık Dünya Engelliler Günü Tire'de törenlerle kutlandı. Törenlere Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu da katıldı.
Dün akşam tahsis halloldu.
Tamam başkanım, sağ olun.
Yaşama sevinci ile hayata tutunan bütün engelli kardeşlerimizin sadece bir gün değil, her gün yanındayız.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü için Tire İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Tire Engelliler Derneği tarafından düzenlenen programlar Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen çelenk töreniyle başladı. Dernek Başkanı Nesrin Kırış, Tire Engelliler Derneği'nin çelengini Atatürk anıtına sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından program Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda devam etti. Salon programında özel eğitim öğrencilerinin hazırladığı birbirinden özel gösteriler izleyenlerin beğenisini topladı.
Sevgi ama çiçeğimi sulayınca hissederim sevgini.
Geleceğin
Okumak geleceğin
yolunu aydınlatır.
yolunu aydınlatır.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı ise Tire Engelliler Derneği Başkanı Nesrin Kırış yaptı.
Sadece 3 Aralık değil, Dünya Engeller Günü'nde değil, her gün tüm kurum, kuruluş ve toplum bireyleri olarak sorumlu, bilinçli ve duyarlı davranmak zorunda olduğumuzun altını çizmek istiyorum.